Sen ne zaman geldin?
Hayat'ın fotoğraflarının senin sehpanda ne işi var abi?
Tattararan. <laughs> Nasıl? Nasıl?
<laughs> Ya annemlerin düğün fotoğraflarındaki saçlarla böyle bilim kurgu karakterleri arası bir şey olduk biz. İyi bir şey olmadık, kötü bir şey olduk biz.
Evet ya. Görümce Spor'dan yüksek bonservisle Elçi Spor'un yeni transferi İpek İpekoviç.
Ama dehşet. Çok güzel oldunuz kızlar.
O zaman seni de dehşet. Çok güzel yapıversin iki dakikada Kamuran Bey amca.
Aa, yok yok. Ben özel bir zamanda kendisinden randevu talep ederim.
Hayır efendim, edemezsiniz. Ben istersem yaparım, istersem yapmam. <laughs> Benimkisi sadece bir yetenek. Deha ise iyi bir koca yaratabilen bir kadındır ancak.
Oo.
Ben sizden öyle bir koca yaratırım ki dibiniz düşer. Ben nasıl bir kocayım oley diyerek boğa güreşlerine katılmaya koşarsınız. Oley.
İnin aşağı. İnin, ne oluyor ya? Masada genç kızlar var, büyükler var. Tövbe estağfurullah.
O zaman herkese benden kaplıca. <laughs> Vücut ısımızı anca o düşürür. Ne dersiniz Fadik Hanım?
Oh derim. Yalnız kaplıcaların suyu kaynama noktasını aşarsa bizi suçlamazlar mı Kamuran Bey?
Bak kendinize gelin, ne oluyor ya? Vallahi soğuk su atacağım üstünüze ha.
Sıcak bastı ya. Tövbe estağfurullah, sen koru ya Rabbim, amin.
Yani az önce de söylediğim gibi. Benim yeni marka yüzleri fotoğrafların arasına karışmış.
E sen de baktın diğer hatunlarda iş yok. Bizim Bambi'yi yeni yüzümüz yapalım dedin.
Ben de bu aralar işe yarayacak kafam kaldı ya.
Ya hepimiz gerginiz be abi. Eğer bak bu geceki meselede takıldıysan...
Derya anne haklıydı. Benim yüzümden.
Ya deme oğlum şöyle işte ya. Bak zaten ben de çok üzülüyorum. Ya bir de iyi tarafından bakmak lazım.
Emin ol yaşadıklarımda iyi bir taraf bulursam bakarım, kaçırmam yani.
Ya en azından sevdiğin başka bir hatun yok. Ya bir düşünsene abicim. Dido ile nikah masasına otururken başka birine aşık olma ihtimalin de vardı.